Aradığı performans buldu mu sizce? İyi akşamlar herkese. Bizler iyi bir kaleciye sahibiz. Yani Ricard Segarra 22 yıl önce Iñaki'yi çok iyi tanıyor kendisi. O bize tavsiye etti kendisini. Şu an bildiğimiz şeyi gösterdi zaten bize. Bizim için yani burada bulunması hakikaten çok önemli. Şüphesi olsaydı eğer birisinin yani şu an öğrenmiş olduk. Hakikaten haklı olduğumuzu gördük. Çok iyi oynuyor. Ayaklarına çok hakim bir oyuncu. Ben Barcelona'nın teknik direktörü değilim ama Iñaki hakikaten iyi bir geleceği olacak ileride. Primero
İstiyorum. Şunu sormak istiyorum. Galatasaray Avrupa'da namağlup devam ediyor. Deplasmanda gol yememeye devam ediyor. Bugün Barcelona'yı kendi sahasında kitlemenin şifresi neydi taktik olarak hoca? Bunun için neler söyler? Bir de az önce Kerem buradaydı. İlk yarıda aranızda bir diyalog geçti. Hararetli bir diyalog geçti. Sonrasında Kerem'in daha etkili olduğunu gördük. Orada Kerem'e neler söylediniz acaba?
Sí, bueno.
Evet, Kerem yani her gün geliştiriyor kendisini. Çok öğrenmek istiyor. Yani bizim de amacımız bu zaten, çalışmalarımız her gün. Yani bu tabii oyuncuların şey olmadan, yardım olmadan çok zor. Kalitesi var. Yani çok dikkatli bir genç. Bizim de şansımız var. Yani şanslıyız onunla beraber olduğumuz için.